Merhaba arkadaşlar. Biraz sonra seyredeceğiniz görüntüler gerçekten çok önemli. Ladin denilen bir çam türünün faydaları hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomu sonuna kadar seyredin. Bir de sayın TikTok takipçilerim, sayın Facebook takipçilerim, sayın Instagram takipçilerim, lütfen bu platformlarda videolar 10 dakikadan fazla atılmıyor bildiğim kadarıyla. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Tutku BiLGi Kanalı YouTube. Abone olup videoları sonuna kadar izleyin. Beğenip yorum yapın. Artı videoları özellikle kanser hastaları, kanser hasta yakınları videoları en eskiden en başa, yani yeni attığıma kadar izlerseniz bazı olayları daha net anlayacaksınız. Çünkü püf noktalar var bazı videolarımda. Onları çok daha net anlayacaksınız. Çünkü tekrar tekrar bu konular üzerine video çekmeyeyim lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ladin topladık Fethi'yle. Onu yaptım. Onun aşamalarını, her şeyini şimdi göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Bizim buradaki harikalar diyarına geldik. Şimdi ladin toplayacağız. Muhakkak videoyu izleyin. Şimdi iddiaya göre, tabii ki %100 emin olmadığım için iddia olarak konuşuyorum. Akciğer kanserlerinde ve beynin hormonal dengesinde bunların çok iyi geldiği söyleniyor. Şu an topluyorum. Açıklama yapacağım size dostlarım. Tabii çam bir salgı veriyor. Şunlar. Görüyorsunuz dur umarım, çünkü anormal güneş var. Ben ekranı zor görüyorum. Bunlar çok yumuşak olduğu için ele batmıyor. Gayet yumuşak. Tadı mayhoş bir tadı var. Arkadaşlar kullanımını da göstereceğim zaten. Arkadaşlar bir de şu abone sayımızı arttırır mısınız? Yani milletin kanalı gerçekten aldı başını gidiyor. Bizimki de maşallah daha 1000 aboneye geçemedik. Yani bir zahmet en azından emeklerimizin karşılığında, en azından buradan gelen gelir kanser hastalarına gidecek. Ay, dövüşeceğim sizinle vallahi. <laughs> Sinirlendim. Orayı topladık. Şimdi başka bir ağaç aramaya gidiyoruz.
Gülüver var, gülüver.
Aa, Gülüver var evet şurada. Herkes gelmiş bu parka.
Bugün pazar normal yani. Millet oyunu kullanıyor, pikniğe gidiyor.
Aynen bu ara
Burası da zaten piknik alanı.
seçimimizde, oylarımız da vatana millete hayırlı olur.
Hayırlı uğurlu uğurlu olsun. İnşallah hayırlı olur.
İyi misin Fethi'cim?
İyiyim iyiyim. Çok şükür.
Çok şükür. Şimdi başka bir ağaca geldik. Umarım anlamışsınızdır. Görüyorsunuz bunlar. Şunları kullanıyoruz uçlarını. Bunların yapımını da videomun sonuna kadar izleyin lütfen. Göstereceğim. Dediğim gibi iddiaya göre akciğer kanserlerinde, pankreas kanserlerinde ve vücut direncini arttırmada iyi olduğu söyleniyor. Ben bunları yapıyorum. Geçen yıl da yapmıştım evelallah. Topladık gidiyoruz arkadaşlar. Hayır Fethi, bundan toplamadık. Azıcık da bundan alalım.
Bundan topladık. Topladık bundan. Şeyde topladık ya şurada.
Şunların güzelliğine bakın. Harika. Geç direksiyona beyefendi. Ladinlerimizi yapalım. Allah'tan çok yağmur yağdı. Çamlarımız toz değil. Sirkeyle iyice yıkayacağım şimdi. İyice yıkıyorum. Zaten dediğim gibi çok da yağmur yağdığı için toz da değil ama gene olası börtü böceği alsın görmediğim. Evet arkadaşlarım, yıkadım. Tertemiz. Şimdi süzgece koyuyorum. İyice süzülmesini bekliyorum. Arkadaşlar şimdi bu limon gördüğünüz gibi kalın kabuklu bir limon. Bunu da nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Şimdi malzemelerimi hazırlıyorum. Arkadaşlar Tutku Bilgi kanalı YouTube. Lütfen takip edin. Tutku Bilgi kanalı Facebook sayfamız var. Lütfen onu da takip edin. Benim böyle blenderım var. Eğer mutfak robotu, yani blender diyorum işte, mutfak robotu gibi kesici. Blenderla da çekebilirsiniz. Ondan sonra şöyle koyuyorum birazcık.
Su ekliyorum şöyle bir bardak. Rahat çeksin. Hatta birazcık daha ekleyeyim. Çünkü rahat çeksin. Arkadaşlar çok gürültü olmasın diye size hani çekmek istemiyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi bu şekilde yapıyorum da bunu içerken tabii ki sulandırarak içeceğiz. Şimdi şöyle biraz limonu kabuğuyla doğruyorum. Bunu da çekeceğim şimdi beraber. Artık acı oluyor ama şifa için her şeye gerek var. Limonu da beraber gene çektim. Karıştırıyorum onu da. Şimdi bunu bu şekilde kapatıp dondurucuya atacağım. Çünkü bunu daha sonra kullanacağız. Bir tane daha var. O bitmeye yakın bunu çıkartacağım. Bu Fethi'nin, bu benim bardağım. Şimdi bugün zaten göstermiştim yapılışını. Akşam oldu. Çaydan önce yemek yedik. Yaklaşık yemek yiyeli de bir saati geçti. Bunu sulandıracağım. Bunlar çünkü konsantre. Sıcak suyla sulandırdım. Şimdi birazcık böyle karıştırıp mayalanmasını bekledikten sonra bardağımı soğuk suyla doldurup içeceğiz arkadaşlar.